Şu an milyondan fazla, yani neredeyse milyonlar burada. Halkımız, insanımız demokrasiye ve başbakanına, milli iradeye, kendi iradesine sahip çıktığını çok açık ve net bir şekilde Kazlıçeşme'de tarih yazarak ortaya koymuştur. Bu millet gerçekten hizmet edilecek bir millet. Bu milletin önünde her zaman saygıyla eğilinir ve bu milletin refahı için, bu insanların mutluluğu için her şey yapılır. Ama her şey yapılır. Canımızı bile rahatlıkla verebiliriz bu sevgi karşısında. Ben müteşekkirim. Milli iradeye saygı anlamında İstanbul'un kalbinin, Türkiye'nin kalbinin Kazlıçeşme'de, Zeytinburnu'nda atıyor olması da son derece anlamlı bir olay.
Başkanım, ev sahibisiniz burayı aynı zamanda.
Allah bu millete zeval vermesin. Rabbim ay yıldızlı bayrağımızı kıyamete kadar gök kubbenin altında dalgalandırsın inşallah. İşte o bayrağa sahip çıkma olayıdır bugünkü hadise. Zeytinburnu da bu anlamda şanslıdır.
Bacı dayı ana, mührünü bas ışık yana, AK Partim çıktı meydana.
Tayyip Erdoğan'ı desteklemek, demokrasiyi savunmak için.
Güngören'den geliyorum.
Başbakan için geldim.
Ben burada geldim, Yenibosna'dan, Malatyalıyım.
Evet.
Vatanımı seven, başbakan kim olursa olsun hepsinin arkasındayım. Parayla gelmedik.
Evet.
Biz 100 dolar alıp da meydanlara çıkmıyoruz. Bunu alan arkadaşlar tanıdık adamlar var. 100 dolarla girip polisi taslıyorlar. Türkiye eskiden IMF'ye dileniyordu. Şimdi biz para veriyoruz. Bunu inkar mı ediyorlar mı?
Unutmasınlar.
Unutmasınlar mı?
Esenyurt'tan geliyorum. Tayyip Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Böyle bir adam her zaman bu memlekete gelmez.
Memleketin son şansı bu parti. Başka bir şey demiyorum.
Her zamanki gibi AK Parti doğru yolda, doğru yolda olan partinin yanında vatandaşlarla birlikte destek vermek amacıyla halk buraya akın akın geliyor. Taksim'deki Direniş yapan, miting yapan arkadaşlara en güzel cevap buradaki kalabalık.
Amaç Firavun'a karşı olmak değil, Musa'nın yanında olmak.
Başbakanımı çok seviyorum. Başbakanım gibi kesinlikle Türkiye'ye, iktidara böyle bir insan gelmez. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Kazlıçeşme'de çok coşkulu bir kalabalık var. Bu kalabalığı, yani bu ülkeyi bölmek isteyenler, bu millete zarar vermek isteyenler, bu bütünlüğü tehdit altına sokmak isteyenler utansın.
Hayrola kardeş hayrola, dalga dalga akın akın, AK Parti'nin iktidarı yakın, denenmişleri bırakın, hayrola kardeş hayrola.